Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamalarda ülkemizde koronavirüs sebebiyle maalesef 38 kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Korona sebebiyle maalesef 38 can daha 17 Temmuz 2021 tarihinde aramızdan maalesef ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 38 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 234.161. Vaka sayısı 7.666. Vaka sayılarında da maalesef ciddi derecede artışların sürdüğü ifade edilirken özellikle İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerimizde vakaların ciddi derecede artmaya devam ettiği ifade edilmiş durumda. Bazı illerimizde özellikle Ağrı gibi, Siirt gibi, Van gibi, Diyarbakır gibi illerimizde vakaların ciddi derecede artış gösterdiği de Doktor Fahrettin Koca tarafından açıklanmış durumda yapılan açıklamalarda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.